Zorlu Teknoloji'den herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Z T Z X H N H yüz altmış sekiz N modem kurulumu hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Modem kurulumuna geçmeden önce modem özelliklerini kısaca tanıyalım. Z T H yüz altmış sekiz N modemler A D S L ve V D S L teknolojisinde uyumlu modemlerdir. Kablosuz modemdir. Modem arkasında bulunan dört port ile çoklu bağlantıya izin vermektedir. Modeminizi internet bağlantısı için kullanabileceğiniz gibi modem ayarlarını yaparak access point olarak da kullanabilirsiniz. Z T Z X H N H yüz altmış sekiz N modemler Türk Telekom tarafından, eski ismiyle T T Net tarafından kampanya kapsamında ücretsiz olarak dağıtılmıştı. Bazı kullanıcılarımız da dışarıdan satın almış olabilirler. Modem özelliklerini tanıdığımıza göre modem kurulumuna geçebiliriz. Modem kurulumuna geçmeden önce modem bağlantılarınızın doğru yapılandırıldığından emin olmalısınız. Hatalı yapılan bağlantılarda modeminizin internet ışığı ve D S L ışığı yanmayacağı için modeminiz bağlantı sağlamayacaktır. Modem bağlantı adımlarına w w w nokta zorlu teknoloji nokta com üzerinden ulaşabilirsiniz. Modem kutusu içerisinden bir adet splitter çıkmaktadır. Splitter üzerinde üç tane giriş bulunmaktadır. Line, P O N ve D S L. Line girişine dışarıdan gelen ana hattın takılması gerekmektedir. P O N girişine evinizde ev telefonu kullanıyorsanız telefon bağlantısının yapılması gerekmektedir. D S L girişine modeminizin arkasında bulunan D S L bölümüne takacağımız şekilde bir kablo takmamız gerekiyor. Eğer evinizde ev telefonu kullanmıyor iseniz aradaki splitter bağlantısını kullanmanıza gerek yok. Dışarıdan ya da duvarınızdaki prizden gelen ana hattı direkt olarak modeminizin D S L girişine takabilirsiniz. Bu bağlantının haricinde modem kurulumunu bilgisayar üzerinden yapılandıracağımız için modemin arkasında bulunan sarı Ethernet portlarından herhangi bir tanesine Ethernet portumuzun bir ucunu, diğer ucunu da bilgisayarımızın Ethernet portuna takmamız gerekiyor. Her iki cihazı da çalıştırıyoruz, modemimizi ve bilgisayarımızı. Modem ve bilgisayar bağlantılarımızı bu şekilde yapılandırdıysak modem kurulum adımlarına geçebiliriz. Bu hat-, bağlantının haricinde yapılan hatalı bağlantılarda modeminizin D S L ışığı ve internet ışığı yanmayacağı için modem internete giremeyecektir. Modem bağlantılarını yapılandırdığımıza göre modem kurulum adımlarına geçebiliriz. Web tarayıcınızın adres satırına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki nokta bir yazarak Enter butonuna basınız. Karşınıza gelen kullanıcı adı ve şifre ekranında küçük harflerle kullanıcı adı admin, şifre T T net yazınız. Modem üzerinde T T Net logosu var ise küçük harflerle T T net, T T net logosu yoksa küçük harflerle admin yazabilirsiniz. Kullanıcı adı ve şifrenizi yazmanızın ardından modeminiz size bu uyarı ekranı gelecektir. Bu ekranda isterseniz bu T T net ya da admin şifresini değiştirebilirsiniz. İsterseniz değiştirmeden geçebilirsiniz. Değiştirmek istediğinizde Karşınıza değiştirme ekranı gelecektir. Bu ekranda şifrenizi değiştirebilirsiniz. Yeni şifrenizi değiştirmek istediğiniz şifreyi yazarak kaydet butonuna basabilirsiniz. Ya da değiştirmek istemiyorsanız direkt olarak ana sayfaya basabilirsiniz. İlk giriş ekranında modeminizin kullanıcı adınızı ve şifrenizi değiştirme, e, kabul etmemesi durumunda modemin arkasında bulunan reset butonuna on saniye kadar basılı tutun. Modemin resetlenmesinden sonra modem fabrika ayarlarına dönecektir. Fabrika ayarlarına döndükten sonra tekrar kullanıcı adı admin, şifre T T N E T olarak giriş yapabilirsiniz. Ya da kullanıcı adı admin, şifre admin olarak giriş yapabilirsiniz. Modem şifre adımlarını geçtikten sonra modem arayüzü ekranınız gelecektir. Bu ekranda kurulum için öncelikle ana menüde A menüsü altına W A N bölümüne tıklayalım. W A N bölümünün hemen sağ tarafında bulunan D S L W A N bağlantısı bölümüne tıklıyoruz. Kısa bir süre bekliyoruz. Uygulama adımlarını birlikte ve, e, sırayla yaparsak modem bağlantınızda sorun yaşamayacaktır ama atladığınız herhangi bir aşamada modem bağlantınız yapılamayacağı için, yani hatalı bir kurulum yapacağınız için modeminiz I P almayacaktır. Bağlantı adım bölümünde W A N oluştur bölümünde isterseniz kendiniz yeni bir bağlantı oluşturabilirsiniz. İsterseniz de modeminizde hazır olarak gelen bağlantılardan üzerinde düzenleme yapabilirsiniz. Hazır olarak gelen bağlantı üzerinde D S L internet bölümünü seçelim. Kısa bir süre bekliyoruz. Yaptığımız her işlemden sonra modemimiz yapmış olduğumuz ayarları ekran, e, arayüzüne kaydedeceği için, e, aşama aşama gitmemiz gerekiyor. D S L internet seçtikten sonra sayfayı aşağı doğru kaydırıyoruz. Gördüğünüz gibi Türk Telekom altyapı değerleri geldi otomatik olarak. V P I sekiz, V S otuz beş, kapsülleme tipi L L C, hizmet tipi U B R. Bu, e, bütün altyapı değerleri için, e, bütün servis sağlayıcılar için ortaktır. Türk Telekom'dan alır bütün altyapı değerleri aynıdır. sekiz otuz beştir ve L L C'dir. E, herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok servis sağlayıcınıza göre. Burası A D S L için geçerli bir ekran. Burası da V D S L için A T M, A D S L, P T M'de V D S L ayarları için geçerli bir ekrandır. Otomatik olarak ayarlarımız yapılıdır. Sayfayı aşağı doğru kaydırıyoruz. P P P bölümünde kullanıcı adı ve şifre bölümümüz var. Eğer T T N E T kullanıcısıysanız otomatik olarak T T N E T domaini gömülü olarak gelecektir. Kullanıcı adınızı yazmanız gerekiyor. Bu kullanıcı adı servis sağlayıcınızdan almış olduğunuz kullanıcı adıdır. Eğer kullanıcı adınızı ve şifrenizi bilmiyorsanız servis sağlayıcınızın çağrı merkeziyle görüşerek kullanıcı adı ve şifrenizi öğrenebilirsiniz. Tüm servis sağlayıcılara ait çağrı merkezi numaralarına web sitemiz üzerinden ulaşabilirsiniz. w w w nokta zorlu teknoloji nokta com üzerinde tüm web tarayıcılarına, web sağlayıcılarına ait çağrı merkezi numaralarına ulaşılabilir. Kullanıcı adınızın sonunda eğer T T N E T kullanıcısı, T T N T'nin dışında bir servis sağlayıcısı kullanıyorsanız, yani Türk Telekom'un dışında, e, servis sağlayıcılarına göre değişkenlik gösteren domain adını doğru olarak yapılandırmanız gerekiyor. Farklı bir servis sağlayıcı kullanıyorsanız buradan işlem yapıyoruz. Örneğin şurada yazıyor. T T N E T dışında bir internet servis sağlayıcıyla kullanmak için tıklayın. Bunu tıklıyoruz. Görüldüğü gibi kullanıcı adı gömülü olarak değil artık boş olarak geldi.
Şifre bölümüne de yine servis sağlayıcınızdan almış olduğunuz şifrenizi yazmanız gerekiyor. Burada tüm servis sağlayıcılara göre değişkenlik gösteren domain adreslerine yine web sitemiz üzerinden ulaşabilirsiniz. w w w nokta zorlu teknoloji nokta com üzerinde tüm servis sağlayıcılara ait domain adresleri bulunmaktadır. Buradan yararlanarak tüm domain adreslerine oradan ulaşabilirsiniz. Biz şu anda Türk Telekom altyapısını kullandığımız için Türk Telekom domainini kullanacağız. Türk Telekom ve T T Net bildiğiniz gibi birleşti. E, aynı domain adresine sahipler. Kullanıcı adımız Zorlu Teknoloji T T Net, şifremizde yazalım. Bu işlemi yaptıktan sonra en alt bölümde yer alan kaydet butonuna basıyoruz. Ayarlarımızın kaydedilmesi için bekliyoruz. Evet, yapmış olduğumuz kullanıcı da şifre yazdıktan sonra ayarlarımız kaydedildi. Modemin kablolu ayarlarını yapılandırdık. Modem üzerine internet ışığı yanmaya başlayacaktır artık. Ee, bağlantının haricinde kablosuz ayarlarımızı da yapılandırmamız gerekiyor. Bunu da yine ana sayfanın hemen yan tarafında bulunan A menüsüne tıklıyoruz. A menüsü altındaki sekmelerden V LAN bölümüne geliyoruz. Burada temel bölümüne tıklıyoruz. İlk aşamada. Yine bir süre bekliyoruz. Temel bölümünde kablosuz ağımızın kanal modları ve, e, bağlantı frekans değerlerini görebilirsiniz. İsterseniz burada kendi belirlediğiniz şekilde bağlantı sağlamanız gerekebilir ya da ayarlayabilirsiniz. Burada size tavsiyem önemli olan kanal modudur. E, kanal modu siz herhangi bir değişiklik yapmazsanız otomatik olarak gelir. Ama burada değişiklik yapabilirsiniz. Bunu neye göre değiştirebilirsiniz? Bu kablosuz ağ sinyalinizin me-, uzak mesafelere dağılması ya da kısa mesafede kaliteli sinyal almanızı sağlayacaktır. Her kanal modunun farklı frekans aralığı vardır ve wireless sinyali de bu frekans aralığına göre çalışır. Ee, yüksek frekans seçtiğinizde farklı bir sinyal gelir. Düşük frekans seçtiğinizde farklı bir sinyal gelir. Yine bununla ilgili detaylı bilgiye w w w nokta zorlu teknoloji nokta com üzerinde Wi-Fi bölümümüzden Wi-Fi kanalları modunu inceleyebilirsiniz. Ve seçeceğiniz bir kanala göre de otomatik olarak bağlantı sağlayabilirsiniz. Biz burada standart olarak herhangi bir kanal seçelim. Siz yine belirlediğiniz kanalı seçebilirsiniz. Kanal modumuzun devamında kablosuz ağımız için bir isim belirlememiz gerekiyor. Buradan yine A, V LAN, S S I değerlerine tıklıyoruz.
Açılan ekranda birden fazla S S I D belirleyebilirsiniz. Yani kablosuz ağınız için kendiniz de bir isim, ana ekran, e, ana kablosuz ağda belirlediğiniz gibi misafirleriniz için de birden fazla isim belirleyebilirsiniz. Biz bir tane belirleyelim. S S I D ismimiz, yani kablosuz ağımıza koymak istediğimiz, kablosuz ağlara tarattığımızda görmek istediğimiz ismi yazıyoruz ve kaydet butonuna basıyoruz. Evet. Kablosuz ağ adımızı belirledik. Modemimizin wireless ismi de hazır. Şimdi modemimize bir de kablosuz ağ şifresi belirleyelim. Yine ana menüde ağ menüsü altında V LAN bölümünde güvenlik sekmesine tıklıyoruz. Açılan bölümde hangi ağa şifre koymak istiyorsanız o ağı seçiyorsunuz. Biz birinci seçeneği seçmiştik. Yani bir tane kablosuz ağ adı belirlediğimiz için birinci seçenek için şifre oluşturacağız. Siz misafirlerinize ya da diğer kullanıcılar için, e, şifre belirlediyseniz. Evet arkadaşlar, Z T E modemin Z X H N H yüz altmış sekiz N modemin kablolu ve kablosuz ayarlarını tamamladık. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha detaylı bilgi ve içeriklere w w w nokta zorlu teknoloji nokta com web adresimiz üzerinden ulaşabilirsiniz. Web sitemiz üzerinden güncel modem kurulumları, teknik destek bilgileri, televizyon sistemleri ve cep telefonları hakkında teknik destek alabilirsiniz. Güncel teknolojiler, güncel haberler, güncel içeriklere w w w nokta zorlu teknoloji nokta com üzerinden ulaşabilirsiniz. Zorlu Teknoloji'ye isterseniz sosyal medya kanallarımızdan da ulaşabilirsiniz. Zorlu Teknoloji Facebook sayfasını beğenerek güncel içerikler hakkında ilk bilen siz olabilirsiniz. Zorlu Teknoloji Twitter hesabını takip ederek güncel konular hakkında ilk bilen, ilk okuyan siz olabilirsiniz. Zorlu Teknoloji Instagram hesabımızı takip ederek güncel içerikler hakkında ilk bilen siz olabilirsiniz. Son olarak Zorlu Teknoloji'ye YouTube kanalımız üzerinden ulaşabilirsiniz. Güncel videolar, güncel içerikler için kanalımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.